Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz yakışıklı oyuncu Muzer Kammeriç'ten yepyeni muhteşem bir videonun sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun en son ve en muhteşem görüntülerini ve yakın arkadaşlarıyla beraber paylaştığı yepyeni fotoğrafları Sizlerle görüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.